Güneşli bir günde yuvasından çıkmış, kırlarda dolaşmak istemiş. Ekili bir tarlanın içinde geçerken kendinden daha kocaman bir fare görmüş, ürkmüş, korkmuş ve kaçmak istemiş. Ama kocaman fare sevecen bir sesle
Gelmişti. Havalar iyice ısınmıştı. Rüzgarda sallanan buğday tanelerinin keyfi yerindeydi. Öğle güneşi içinde şarkı söylüyorlardı. Tohumluk buğdaylarız biz, sevimliyiz hepimiz. Ekmek pasta oluruz, herkesi doyururuz. Bizsiz sofra kurulmaz, hayatın zevki olmaz. Tohumluk buğdaylarız biz, bolluk, bolluk biz, bereket biz. Altındadır rengimiz, en değerli besimiz. Bizsiz ekmek aş olmaz, hayatın tadı kalmaz.
Kitaplarımız var. Öğretmenimiz de çalışmalarımız için bize yardım edecektir diye ekledi. Kütüphaneyi zenginleştirmek.